Bir dakika. Ay, ne güzel kalp yapıyorsun. Hadi çekelim seni.
Harika. Değil mi? Biz de yapalım mı? Biz de yapabilir miyiz böyle? Evet. Biz
Sana polis kıyafeti giydirip bugün polis olarak çalıştıracağız.
Evet.
Olur mu?
Geç bakalım.
Allah'ım söylemem polis olacağım. Amin.
Amin. Çarpıyor mu böyle?
Evet.
Polis olmanın heyecanı mı?
Sanki dışarı çıkacakmış gibi yüzüne.
Tamam.
Evet.
Rahat ol kuzum, rahat ol.
Çok polis olmak istiyordun.
Evet.
Biz de bunu duyduk.
Evet.
Geldik. Ünzile'mizi polis yapalım dedik.
Evet. Çok mutluyum.
Biz sen mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz.
Evet.
Gelirsin, misafirimiz olursun.
Tamam.
Çay mı içeriz, kahve mi?
Kahve.
Kahve içeriz. Kahve mi seviyoruz?
Evet.
Tamam. Peki 10 Nisan polis haftası mıydı?
Evet.
Sen polis haftası vesilesiyle mi polisleri görmek istedin yanında? Aferin kızım. Biz sen ne zaman istersen geliriz zaten.
Evet.
Bakalım İnzileciğim, montumuzu giyelim. Evet. Şöyle yapalım.
Ay ay. Ah polis oldu İnzile.
Şöyle yapalım. Heh. Anons yapacağımız zaman da şu şekilde yaklaştırıp anonsumuzu yapıyoruz. Tamam mı İnzileciğim? Görüyor musun? Anonslar geliyor şu anda.
Evet.
Oo Ünzileciğim. Çakı gibi polis olmuşsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bugün ilk görevleri mi?
Evet.
İyi, hoş geldin.
Evet.
Tekrardan.
Evet.
Şimdi birazdan aşağı ineceğiz.
Hı hı.
Bütün ekiplerimizi sahaya bilgilendirme faaliyetlerine göndereceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Emir ve talimatları da sen vereceksin.
Evet.
Hoş geldin.
Evet.
Hadi gel otur bakalım kuzum. Gel. Ünzileciğim, bugün günlerden ne?
Hı. Dün konuşacağım.
Günlerden polis haftası, polis günü.
Evet.
Bu vesileyle bütün polislerimizin gününü kutlayacağız.
Evet. Evet.
10 Nisan polis haftası, polis gününü bütün polislerin polis gününü kutluyoruz.
Evet. Hı. Hı. Evet.
Aferin, çok güzel İnzile.
Polisin kutusu.
Yani böyle halka olup alttan şöyle Alt açıldı.
Çok tatlı.
Var mı öyle bir yer?
Polisi oldum.
Oo, afiyet olsun kızıma.
Okula geldiler, Ünzile'yi gördüler. Ünzile'ye işte Ünzile ben polis olmak istiyorum dedi. Sonra polis ablaları falan abileri geldi. Polis olmaktı yani böyle hani gördüğü zaman ben polis olmak istiyorum diyordu. Ya bugüneymiş kısmet. <laughs> Yani oldu. Güzel bir duygu. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Sürpriz oldu bugün bize. Yani bilmiyorum, anlatılmaz yani. <laughs> Bilmiyorum yani o duyguyu. Çok güzeldi. Bilmiyorum yani Ünzile'nin annesi olmaktan gurur duyuyorum.